Hep hayalimizdi kardeşimle. Çok şükür yaptık. E, evimizin üzerinde bu durumu gerçekleştirdikten sonra sanki bunlar da e, evin bir bireymiş gibi. Evde canımız sıkıldığı zaman ya da meşguliyet istediğimiz zaman evden çıkıp e, evin dördüncü katında arabalarımızla vakit geçirdik. E, onların eksiklerini gidermeye çalıştık. Pasta cilasını boya korumasını, temizliğini yaptık. Yani e, kesinlikle dediğim gibi hiçbir şekilde kötü hava koşullarına maruz bırakmadık. E, çok şükür hayalimize kavuştuk. Şimdi bunlara yani tabiri caizse bebek gibi bakıyoruz. Birçoğu harap bittik ve çürümüş durumda. Ama bizdeki 40 yaşında ve halen tüm orijinal parçalarıyla durmakta. abimle beraber böyle bir yer, bir garaj yaptık. Daha önce küçük hep halimizde vardı böyle bir yer. Bu arabalara olan ilgimiz ve sevgimiz çok başka bir seviyede. Bu böyle bir yer yapıp bu arabalara böyle uğraşmaktan mutluluk duyuyoruz. Böyle bir yer evimizin üstünde olduğu için daha bir ayrı güzel. Gelip burada zaman geçirmek ve arabalarla ilgilenmek bizi mutlu ediyor.